Merhaba arkadaşlar, çokgenler konusunu anlatacağız. En kenarlı bir çokgenin iç açıları ölçüleri toplamı n-2 çarpı 180'dir. Tüm çokgenlerin dış açıları ölçüleri toplamı da 360 derecedir. İç açıları toplamı 1440 derece olan bir çokgenin kenar sayısı kaçtır demiş arkadaşlar. N-2 çarpı 180 1440 ise burada n 10 olur. 10 kenarlı. Dış açıları toplamı kaçtır? Bu da sabittir. 360 derecedir. 12 kenarlı bir çokgenin en çok kaç tane iç açısı dar açı olabilir? Şimdi arkadaşlar tüm çokgenlerin en çok 3 tane iç açısı dar açı olur. Dolayısıyla 3 tane olması lazım. Çünkü çokgenlerin dış açıları toplamı 360 derecedir. 20 kenarlı düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsü kaç derecedir? Bu da 360 bölü kenar sayısıyla arkadaşlar, yani 18 derecedir. Bir dış açısının ölçüsü, bakın şurası 18 derece. Şimdi soruya baktığımızda şekilde ABCD düzgün çokgeninde ABT doğrusal, T noktaları burası dikmiş, yani 90 derece. O zaman buraya alfa diyelim arkadaşlar. Buna göre bir açısının ölçüsü nedir? O zaman arkadaşlar bura alfa ise bakın açılardan şu açıların toplamı 2 alfa artı 90 çokgenin bir iç açısı yapmaz mı? Şurası da 2 alfa artı 90'dır. Burası 180 derecedir. O zaman 3 alfa artı 90 180'den alfa buradan 30 çıkar. Demek ki 30 ise iç açısı da 150 derece olur. İç açıları ölçüleri ve kenar uzunlukları eşit olan beşgene düzgün beşgen denir. Düzgün beşgenin iç açısı 108 derecedir arkadaşlar. X kaç derecedir demiş. Şimdi 10x 8x ise şurası da 108'dir. Çünkü beşgen. O zaman 10x 8x daha 18x artı 108 90 daha arkadaşlar. Topladığımız zaman 198 360'a eşit olması lazım haliyle. 360 198 çıkarırsak 2 5 6 162. Kaça böleceğiz? 18'e. 18'e bölersek x ne çıkar arkadaşlar? 9. Arkadaşlar bütün kenarları ve bütün açıları eşit olan altıgene düzgün altıgen denir. Düzgün altıgenin bir iç açısı 120 derecedir. DKC kaç derecedir? Bakın düzgün altıgen demiş. Dolayısıyla şuraya alfa diyelim. Arkadaşlar burası 120 derece olmayacak mıydı? Evet, 55, 65 daha 120, 45, 75 daha 120'dir. İkisini toplarsak 180 eşitleyeceğiz. Üçünü toplayacağız. Burası arkadaşlar 40 derece olur.
Şimdi arkadaşlar dörtgende açılarda dörtgende açıların iç açılar toplamı 360 derecedir. Bakın şurası 70 yapar. Dolayısıyla 70, 80, 70 topladığımız zaman 140, 360'a eşitlediğimiz zaman burası da 140 bulunur. Şimdi şöyle bir kural var. Burada arkadaşlar AE ve BE açıortay. Buralar açıortay ve AEB D ile C'nin toplamının yarısıdır arkadaşlar. Yani alfa beta dersek x'e alfa artı beta bölü 2'dir x. Şimdi buradaki kuralı biz bir soruda uygulayalım. Şimdi baktığımızda arkadaşlar alfa nedir demiş. O zaman 135 eşittir 145 artı alfa bölü 2'den alfa buradan 125 olur arkadaşlar. Buradaki kuralda ise AE ve CF yine açıortay. AEF şu aradaki açı arkadaşlar. Buna x diyelim. Bakın D açısıyla B açısının farkının yarısıymış. Yani alfa beta diyelim. Alfa eksi beta bölü 2'dir x açısı. Şimdi burada alfa kaç derecedir demiş. Alfayı şöyle biliyoruz. 140 eksi şu açıortaylara dikkat edelim. 140 eksi 70 bölü 2'den 35 derece bulunur. Burası 35 dereceymiş. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir özelliğimiz var. AC dik, BD taban. Bakın burada köşegenler dik kesişiyor. O zaman karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir. Şekilde köşegenleri dik kesişiyormuş. Dolayısıyla buralar dik kesişiyorsa arkadaşlar o zaman 3'ün karesi artı 6'nın karesi eşittir 2 kök 5'in karesi artı x'in karesi. Dolayısıyla x buradan 5 çıkar arkadaşlar. Şimdi burada nota baktığımızda ABC dörtgeninde E, F, K, L noktada bulundukları kenarların orta noktaları. Şimdi benzerlikten yapılıyor arkadaşlar. EL, FK, AC'nin yarısı. Bakın EL. Şurası birbirine eşit olduğundan dolayı 1'in 2'ye oranı var arkadaşlar. Yani burası A ise AC 2A oluyor. Çevre EFKL de AC ile BD'nin toplamıdır. AC ve BD'nin toplamıdır. Şimdi burada baktığımız zaman x kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar buralar orta noktalarsa bakın benzerlik vardı. Bura buraya eşit, bura buraya eşit. 1'in 2'ye oranı 1 bölü 2 6 ise burası da 12 olması lazım. Yani cevap 12. Şimdi tam sayı değeri kaç tane alır? X demiş arkadaşlar. Şimdi 10'a paralel böyle çizdiğimizde şuralar eşit olsun. 10 ise burası 5 olur. Bakın buraya da bir tane çiziyoruz. 8'e paralel AB'ye. Burada 4 olur. O zaman 5 eksi 4 küçük x küçük 5 artı 4. 1 ile 9 arası 7 farklı değer alabilir.
EF kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar AC 16. Bakın şurada 16. O zaman buraya paralel şöyle bir çizersek orta nokta. Bura 16 ise burası 8 yapar. Şurası da arkadaşlar bakın BD'de 10, BD 12'ymiş. Burada 6 yapar. Burası da dik olur. EF'de ne olur? 6, 8, 10 üçgeninden 10 olur. Bu soruda arkadaşlar size ödev olsun. Cevapları yoruma yazarsanız değerlendirelim. Başarılar diliyorum.